Bunu dün yapmam lazımdı. Geç bile kaldım.
İnsan bir özür diler ya. Ya senin yüzünden bütün okula rezil oldum ben. Mert kalk hadi başka masaya gidelim. Mert hadi.
Meral saçmalıyorsun ama.
Yüzsüz ya. Bir de üste çıkmaya çalışıyor.
Büyüdüğü zaman olgunlaşacak mı acaba?
Sence Meral 30 yıl sonra aynı Meral. Bak söylüyorum aynı. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Yani artık anne olunca falan düzelir herhalde. Öyle diyorlar ya hep.
Vallahi siz kızları bilmem ama benim çok iyi baba olacağım kesin. Ama aynı şeyi Serkan kardeşim için söyleyemeyeceğim.
Niye öyle diyorsun? Bence Serkan da gayet iyi baba olur.
Sana katılmıyorum Eylül'cüm. Sor bir niye diye.
Niye?
Bir kere iyi baba olmak için çocukla çocuk olmayı bilmek gerek. Anladın mı? Enerjik olacaksın, sıcak olacaksın, yüksek olacaksın. Baksana adama Allah aşkına surat asık, depresif, melankolik. Sanırsın 2 ay sonra ölecek.
Güney yeter ya, sus artık.
Ne bağırıyorsun ya Cemre? Kötü bir şey mi dedim? Ben arkadaşıma şaka yapabilirim herhalde, değil mi? Yanlış bir şey mi söyledim kardeşim?
Yok kardeşim. Hadi Cemre kalk. Biz bir hava alalım, tamam?
Niye alındı bunlar bu kadar?
Anlamadım ki ben de.
Niye böyle yapıyorsun ha? Biz hani enerjimizi yüksek tutacaktık. Sen bana böyle mi söz verdin?
Özür dilerim ama yani Güney de öyle biliyormuş gibi konuşmasın.
Cemre, bak ben iyiyim, tamam? Hiçbir şey olmayacak. Ha, bu arada ben Güney'den daha iyi bir baba olacağım. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum aşkım.
Ne dedin sen?
İyi baba olacaksın dedim.
Hayır hayır onu demiyorum. Tam onu duydum. Aşkım mı dedin?
Aşkımsın çünkü.
Sen de benim aşkımsın.
Seni çok seviyorum Cemre. Ama ne olur ağlama, tamam mı bak? Ağlamana dayanamıyorum, ağlama.
Tamam özür dilerim, ağlamayacağım. Seni çok seviyorum Serkan.
Ben de seni çok seviyorum.